Yeni bir Uzmanına Soralım programı ile bugün yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz bel fıtığı. Aslında hepimiz hayatımızın belli bir evresinde bel ağrıları çekiyoruz ama bazı durumlarda bel ağrıları daha ciddi bir boyut taşıyor ve buna bel fıtığı teşhisi konulabiliyor. Bu konuyu konuşmak üzere yanımızda Beyin, Omurilik ve Sinir Cerrahisi Uzmanı Operatör Doktor Hikmet Uluğ var. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam gerçekten hepimiz zaman zaman hayatımızın belli bir döneminde, hatta siz buna belli bir yüzde de vermiştiniz, insanların yüzde doksanı hayatı boyunca bel ağrısı nedeniyle doktora gitmiştir demiştiniz. Bu anlamda bel fıtığının görülme sıklığı nedir hocam?
Bel fıtığının demeyelim de bel ağrısının biz görülme sıklığından bahsetmek lazım.
Bel ağrısının.
Dünyada insanları hekime götüren ikinci şikayet. Birincisi soğuk algınlığı, ikincisi bel ağrısı. Dünyada yaşayan tüm insanların yüzde doksanı mutlaka hayatında bir kere birkaç gün süreyle kendisini işinden ve gücünden alıkoyacak ve hekime gitmesine neden olacak derecede şiddetli bir bel ağrısı atağı geçiriyor.
Hı hı.
Çok e, sık görülen bir yakınma. Belki bunda hayvanların dört ayak üstünde bizim iki ayak üstünde yürümemizin etkisi var diye düşünüyoruz. Daha doğrusu biliyoruz. Ancak bu bel ağrılarının çok düşük bir yüzdesi bel fıtığı. Yaklaşık yüzde ikisi üçü diyebiliriz. Dolayısıyla bel ağrısı da bel fıtığı da bütün topluma oranlarsak son derece sık görülen yakınma ve hastalıklar.
Hı hı. Yüzde ikisi bel fıtığı dediniz, bel ağrılarının yüzde ikisi bel fıtığı aslında gerçekte.
Bel ağrılarının ancak evet, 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 evet.
Peki bel fıtığı dediğimizde nasıl bir mekanizma ile o belimizdeki e, dokular fıtıklaşıyor ve mutlaka tedavi gerektiriyor?
Şimdi aslında belimizden değil belki omurgamızdan söz etmek lazım. Omurgamızda otuz küsur tane kemik yuvarlak silindir biçimde üst üste biniyor.
Hı hı. Hı hı.
Aralarında da disk dediğimiz dokular var. Diski bir tür e, şok emici olarak niteleyebiliriz. Ne demek şok emici? Tıpkı tabii arabaların amortisörü gibi.
Darbelere karşı mı?
Söz gelimi arabada amortisör olmasa bir çakıl taşının üstünden geçseniz hissedersiniz.
Hı hı.
E, her adım attığımızda da omurgamıza bir darbe biniyor. İşte bütün bu darbeyi başka yapılar da olmakla beraber ağırlıklı olarak disklerimiz emiyor. Disklerimiz nasıl? Ortasında kauçuk kıvamında bir çekirdek var. O çekirdeğin etrafında da halka biçimde düzenlenmiş bir bağ dokusu var. Tıpkı bu da arabanın dış lastiği ve iç lastiği gibi. Yani içinde hava var şimdi gerçi ama iç lastik vardır, dışında da kalın dış lastik vardır.
Hı hı.
İşte zaman içerisinde e, yaşlanmayla beraber kilo alıyoruz, düşüp kalkıyoruz, ağır yük kaldırıyoruz, bel kaslarımız zayıflamaya başlıyor. Bu dokular da, bu bağ dokusu da, çekirdeğin etrafındaki bağ dokusu da zayıflıyor.
Hı hı.
Çatlamalar oluyor. Zaten her bir çatlama olduğunda bir bel ağrısı atağı oluyor. Çünkü o çatlamayla beraber bir baskıya gerek yok. Metabolitler zararlı, dokuya zararlı metabolitler salgılanıyor. Sinirde tahrişe neden olup bir bel ağrısı veya bacak ağrısı yapıyor. O geçiyor. Fakat bu çatlama fazlalaşıp da çekirdek dışarıya doğru fırladığı zaman, zaten slaytlarda da resimlerde de göstereceksiniz sanıyorum. Dışarıya fırladığı zaman sinire baskı yaparak Ağrı yapıyor, kuvvet kaybı yapıyor. Bir takım bulgular ortaya çıkıyor.
Ağrıya neden olan, e, oradaki sinirin o kapsülünden çıkıp sinire dayanması dediniz.
Evet, iki tane faktör. Bir tanesi bir dokunun yırtılmasıyla ortaya çıkan metabolitler, yani biyokimyasal bir olay. Öbürü de kapsül yırtıldığı zaman çekirdeğin dışarı çıkıp baskı yapması, mekanik baskı yapması sinire. İkisi de ağrının nedeni.
Genelde yaşlı yaşlarda daha sık görülüyor dedik ama, e, dokunun yırtılması olayı gençlerde de olabilir bu anlamda. E, hangi durumlarda doku yırtılarak bel, e, fıtıklaşıyor?
Şimdi tabii ileri yaşlarda demiyoruz onu. Şöyle düşünün. Hiç kimsenin on beş yaşındaki kilosu ve hareketleriyle otuz yaşındaki e, hareketleri kilosu aynı değil.
Aynı değil. Hı hı.
Dolayısıyla yirmi beş otuzlu yaşlardan başlayarak görüyoruz ama sık görülme yaşına bakarsak kırk ile altmış yaşlar arasında görülüyor.
Hı hı.
E, on beş yaşında gördüğümüz vaka da var.
kırk yaşta tehlike başlamıştır.
yetmiş yaşında gördüğümüz vaka da var.
Hı hı.
Tehlike hep var aslında.
Hı hı.
E, sonuç olarak her yaşta görülebilir. Peki ne neden oluyor? E, kilo almak neden oluyor.
Hı hı.
Ama çok zayıf olup atletik olup disk hernisi olan, bel fıtığı olan hastamız da var tabii ki.
Hı hı. Bunun nedeni ne?
Onun nedeni bir şekilde e, hastanın yaptığı hareketlerle, değişik yükler kaldırmasıyla o dokunun zayıflamış olması. Genetik yanı olduğu da söyleniyor. Bazı ailelerde daha sık görüyoruz, kanıtlanmadı ama.
Hı hı. Genetikte olabilir.
Sonuçta olabilir ama kanıtlanmış bir genetik yatkınlık yok.
Evet.
Yani işte şu kromozoma bakıp da şu grupta var, şu ailede var diyemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bazı ailelerde hakikaten aile bireylerinin hepsinde birden görüyoruz. Demek ki bir şey var, bir e, bağlantı, ilişki var. Sonuçta e, zayıf bir insanda bile yaptığı ters hareketler sonrasında o doku zayıflayabilir ve bir gün yüzünü yıkarken eğildiğinde o doku kopabilir ve dışarıya doğru fıtıklaşabilir.
Hı hı. Ters hareketler dediğimiz zaman genellikle böyle, e, çok ağır yük kaldırmadan bahsedilir. Bu doğru mu?
Hı hı.
Başka hangi ters hareketler var?
Şimdi en önemli iki tane şey var. Bir tane, e, bir tanesi eğilerek çalışmak, eğilerek yerden bir şey kaldırmak.
Omurgamız için doğru bir biçim hareket değil.
Aynen. Değil. Şunu anlatıyoruz biz hep. Yerdeki bir kilogramlık bir yükü dizlerinizi kırmadan eğilerek aldığınız zaman belinize etkileyen güç otuz beş kilogramdır.
Hı hı. Oo, otuz beş katı değil mi?
O kadar yüksek tabii.
Yük tesir ediyor.
Dolayısıyla onu bir kere çömelerek almak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dizlerimizi kırarak. İkinci şey de özellikle ev hanımlarının başında çok olan, günlük hayatımızda hepimizin yaptığı bir şey. Ağır nesneleri itip çekmek, masayı itip çekmek, kanepeyi itip çekmek, masanın üstünden bir şey kaldırmak.
Hı hı.
İşte onları yaparken dizlerimizi kırarsak yük bacağımızın üstüne biniyor. Ama dizlerimizi kırmasak direkt belimize biniyor. Şimdi bir şöyle bir düşünüp geriye giderseniz bu hareketleri kendinizin de yüzlerce kere yaptığını göreceksiniz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla vücut sürekli böyle bir travmaya maruz kalıyor. Diskler travmaya maruz kalıyor. Ondan sonra zayıf bir insanda mesela sizde bile bel fıtığı olabiliyor. Peki ben zayıfım, niye bel fıtığı oldu? Ama zaten ona yol açacak hareketleri yapmış oluyoruz.
Yanlış hareketler yaparsam bende de olabiliyor.
Yanlış hareketler. Tabii, tabii.
Peki özellikle risk grubundaki bir meslekten bahsetmek mümkün mü? Ev hanımları çok hani bunu yapıyor dedik.
E, spor yapmayı sevmeyen, biraz da kilo alan, sürekli evi temizleyen ev hanımları risk altında diyebiliriz.
Hı hı.
E, bedeniyle çalışan insanlar çok risk altında. E, bedeniyle çalışmasa bile Kilo alan, spor yapmayan, bel kasları, karın kasları zayıf olan bir insan bedeniyle çalışmasa bile bir gün havaalanında valiz kaldırırken bile e, fıtığı ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Ama bunu öngöremiyoruz.
Hı hı. Peki ne, ne tür belirtiler veriyor? Ağrı çok önemli bir belirti ama ağrı dışında da mutlaka belirtileri vardır.
Şimdi en önemli belirtisi bel ağrısı zaten. Zaten mesela ameliyata giden hastalarda da öyküsünü aldığınız zaman işte bir yıl öncesinden, iki yıl öncesinden mutlaka bir bel ağrısı atakları vardır. Bel ağrısı atakları ama en kardinal bulgusu, en belirgin bulgusu bacakta olan ağrı. Yani kalçadan topuğa doğru.
Hı hı. Bacağı da vuruyor diye tabir ederler.
En önemlisi o tabii, kalçadan bacağa yayılan ağrı, bacağın değişik yerlerinde hissiyat bozukluğu ve kuvvet kaybı varsa ciddi fıtık var demektir. En önemli bulgular bunlar.
Hı hı.
Daha ileri halleri var. Hastaları korkutmamak lazım ama çok ender de görülse çok büyük fıtıklarda idrar kaçırma veya idrarını yapamama, büyük abdestini yapamama gibi durumlarla da karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Artık mutlaka, e, cerrahi biçimlerin denenmesi gereken bel fıtıkları.
Tabii tabii. Onların zaten acil ameliyat olması gereken ama çok az görülür onlar.
Evet. Peki, e, demiştiniz ki bu hastalarda mutlaka birkaç sene önceki olgularda bel ağrıları olmuştur. Yani belli bir süreç izliyor. Bu süreçte neler yaşanıyor? Hasta, e, diyelim ki ağır kaldırdı, uygun hareket yapmadı, bir bel ağrısı oluştu. Ne zaman fıtıklaşıyor? Bu süreç nasıl işliyor?
Şimdi tabii bunu söyleme şansımız yok. Nasıl gelişiyor orada, işte üç kere bel ağrısı olanın bir kere bel fıtığı oluyor falan gibi kurallar koyamıyoruz. Ama genelde biraz da hastalara hem bilgi vermek hem öneride bulunmak açısından şunu söyleyebiliyoruz. Herhangi bir hareket sonrasında veya hiçbir şey yapmadan bile bir bel ağrısı başladıysa hemen işte doktora başvurmak, korkmak gerekmiyor bence.
Hı hı. Ne yapmalılar?
E, beli ağrıyan bir insan, ilk defa olan bir insan bir kere istirahat etmeli. En azından o gününü istirahatle geçirmeli.
Hı hı. Hı hı.
Belinin ağrımaya başladığı gün ve bir sonraki gün istirahate rağmen ve basit analjeziklerle, ağrı kesicilerle o ağrı azalmıyorsa, ağrı artıyorsa o zaman hekime başvurmakta yarar var. Yoksa günlük yaşantımızda ters bir hareketle, işte söylüyorum, insanların yüzde doksanında bel ağrısı oluyor hayatı boyunca. Bir, en az bir kere o da. Hepimiz bunu çekiyoruz. Dolayısıyla basit bir bel ağrısı için ortalığı ayağa kaldırmaya gerek yok. Bir gün iki gün istirahat edebilirler. Basit ağrı kesici alabilirler. Onun arkasından ağrı artıyorsa, bacağına yayılıyorsa hekime başvurmakta tabii yarar var.
Hı. Ağrı artıyorsa, bacağı, e, ve bütün vücuda yayılıyorsa, bacağa yayılıyorsa hekime gitmeli.
Tabii. Evet, tabii.
Bu anlamda hangi uzmana başvurmalılar?
Valla işte bu kadar çok sık görülünce bu da büyük bir tartışma konusu.
Hı hı.
Ee, bir kere her hekim bel ağrısına bakabilir. Bir kere bunu söylememiz lazım.
Hı hı.
Ama altında bir patoloji, bir bozukluk yatıyorsa tabii bunun ayırıcı tanısı, değişik tedavi modaliteleri var. Önem kazanıyor. Şimdi tabii bu hastaların da çok şikayetçi olduğu bir konu. Mesela ortopedi ve travmatolojiye gidebiliyor, nörolojiye gidebiliyor, fizik tedavi rehabilitasyona gidebiliyor.
Hı hı. İlgileniyor, nöroloji ilgileniyor.
Ben beyin cerrahı olduğum için en sona beyin cerrahisini koydum. Beyin cerrahisine gidebiliyor. Aslında bu dalların hepsinin değişik açılardan olayla alakası var, tedaviyle ilgisi var.
Tedaviyle ilgisi var ama doğru hekim ne, nasıl seçilir?
Burada doğru hekim demeyelim de doğru merkez demek lazım.
Doğru merkez.
Tüm bu dalların bir arada çalıştığı, yani bir omurga merkezi biçiminde çalışan, tüm hekimlerin hastaya müdahil olabildiği merkezlerde olmak bence en doğrusu.
Hı hı, hı hı.
Çünkü mesela ort-, bizim, merke-, bizim merkezimiz için şunu söyleyeyim. Ortopediye bel ağrısıyla başvuran bir hastayı nörolojide, beyin cerrahisinde, fizik tedavide değerlendiriyor. Hastayı görmesi gerekmiyor. Bütün veriler herkesin önünden geçiyor ve bir ortak karara varılıyor. Dolayısıyla ortak karar verilen, e, merkezlerde olmak hastayı daha rahatlatacaktır. Doktor doktor gezmeyecektir. O tedavi burada, bu tedavi başka bir yerde gibi, e, sorunlarla karşılaşmayacaktır.
Hı hı.
Yoksa pratisyen hekim arkadaşlarımız da, diğer dallardaki arkadaşlarımız da bel ağrısını rahatlıkla değerlendirebilirler.
Hı hı. Bu anlamda, e, tanı yolları da büyük önem kazanıyor.
Tabii.
Bel fıtığı teşhisinde hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Şimdi, e, teknoloji gelişiyor, insanların, e, daha doğrusu toplumlar çok gelişiyor. Bir on beş yirmi yıl öncesinde bir, e, M R yeni çıktığı zaman M R'ı çok sakınarak yapardık. Ama manyetik rezonans bugün en doğru tanı yöntemi.
Hı hı. Hı hı. Bel fıtığında en doğru tanı yöntemlerinden biri.
Bel fıtığı için evet bu yapılıyor.
Evet.
Ama, e, şöyle diyelim,
Ama hemen M R çekilmiyor değil mi?
genellikle çekmemeye çalışıyoruz ama hastalar biz istemesek de çektiriyorlar.
Kademe nasıl yapılıyor? Hasta talep ediyor.
Tabii iki türlü metottan bahsedebiliriz. Birisi görüntüleme yöntemleri, bir tanesi de elektrofizyolojik inceleme yöntemleri.
Hı hı. Evet.
Şimdi görüntüleme yöntemlerinde M R başta geliyor ama biz M R yaptıktan sonra tedavi modalitesine karar vermek için bazı hastalarımıza tomografi istiyoruz, direkt film istiyoruz, değişik pozisyonlarda filmler isteyebiliyoruz. Ama şunu bilmemiz lazım, görüntüleme sonuçta bize bir kablonun fotoğrafını veriyor. Ama biz oradaki sinirdeki iletim kaybını da bilmek zorundayız. O zaman elektrofizyolojik incelemeler devreye giriyor. Bizim elektromiyografi dediğimiz sinirden geçen elektrik akımının hem şiddetini hem derecesini ölçen, niteliğini veren, niceliğini veren bir incelememiz var. E M G'yi mutlaka yapmamız gerekiyor ameliyat düşündüğümüz hastalarda. Dolayısıyla M R, tomografi, direkt grafi gibi yöntemler kablonun fotoğrafını çekerken E M G'de içinden geçen akımı ölçmüş oluyor bize. Dolayısıyla fonksiyonla yapıyı birleştirip hastanın muayenesi ve öyküsüyle de birleştirdiğimiz zaman hangi yöne gideceğimize hastayla beraber karar veriyoruz.
Hocam bel fıtığında teşhis yöntemlerinden de bahsettiniz. Bu teşhis yöntemleri yapıldı. Hastaya bel fıtığı teşhisi konuldu. Ta- tedavide hangi yöntemleri izliyorsunuz?
Önce şunu söylemek lazım. Her bel fıtığı saptadığımız olgunun da hastanın da ameliyat olması gerekmiyor.
Mutlaka ameliyat gerekmiyor.
Dolayısıyla tabii ki, tabii ki hastada yaptığı hasarın derecesine göre karar veriyoruz. Dolayısıyla iki ana yöntemden bahsedebiliriz. Bir tanesi cerrahi tedavi, bir tanesi cerrahi dışı tedaviler. Cerrahi dışı tedavileri de yaklaşık üç gruba ayırabiliriz. İlaç ve istirahat verdiğimiz olgular var. Değişik fizik tedavi yöntemlerini uyguladığımız, bel güçlendirme tedavilerini uyguladığımız hastalarımız var.
Zaten ikinci bölümde bu tedavilerden bahsedeceğiz.
Onu anlat, anlatılacak. Bir de şu grup hastamız var. Ee, ağrısı çok şiddetli olup sinir üzerine enjeksiyon tedavileriyle ağrısını keserek rahatlattığımız hastalarımız var.
Hı hı. Geçici bir rahatlatma mı bu?
Kimi zaman kalıcı olabiliyor, kimi zaman geçici olabiliyor. Onu e, hastanın durumuna göre karar veriyoruz. Hastaya bilgi vererek uyguluyoruz. Bu üçünün dışındaki tedavi yöntemi de cerrahi tedavi.
Hı hı. Hocam şimdi bizim kısa bir aramız var. Aramızdan sonra cerrahi tedavi yöntemini konuşacağız.